1980 darbesinde sonrası işte işkencelerle mahkumlara dışkı yedirilmesi olgusunu açıklamaya çalışırken çünkü gorillerin de dışkı yediğini söylemiştir. Ve şöyle demiş, bir gün San Diego hayvanat bahçesinde goriller birbirlerine dışkılarını ikram ediyorlardı. Onlar da bizim gibi primatlar, gayet güzel, hiçbir şey de olmaz demiş. Hatta kendi muhtemelen dışkısını yemesi sorusu da bu konu üzerinden gelmiştir. Aslında orası unutulup burası şey oluyor. Bu husus daha usulü bir konu. Yani bununla bir ahlaki yapı inşa ediyor. Yani size dışkınızı zorla yedirirlerse, goriller dediği için bunda bir beis yoktur. Bu aslında kendi dışkısını yemesinden daha fazla eleştiriliği hak eden bir konu. Bence sadece o husustan eleştirildiği için şanslı. Çünkü burada direkt fikri eleştirilir. Bunu nerede? Çağlayan dışkı yedirmek işkence değildir isimli bir habere atıf yapmış. Ve goriller de yediği için onlara dışkı yedirilmesi makul oluyormuş bu ahlak tipine göre. Esasen bilim doğayı anlamamızı sağlayan bir araçtır diyor Alper Bilgili. Ancak bilim bize Şengör'ün düşündüğü gibi doğada gördüklerinizi kopyalayın, taklit edin demez. Böyle bir önermesi yoktur zaten. Böyle bir önerme bilimsel değildir. Hakeza. Bilimin bize mahkumlara dışkı yedirilmesinde bir sakınca olmadığı yönünde rehberlik ettiğini farz edelim. Şimdi dilerseniz Şengör'ün bu çıkarımının sonuna dek tutarlı bir şekilde savunulması durumunda bilimin rehberliğinin nelere izin vereceği üzerine uzak bir zihin egzersizi yapalım. Örneğin bonobo maymunlarında yetişkinlerin çocuklarla cinsel ilişkiye girmeleri sıradandır. Şengör'ün doğadan ve bilimden rehber edinme yöntemini benimseyen bir kişi aynı mantıkla pedofiliyi meşrulaştırabilir. Veya bazı örümcek türlerine atıfta bulunarak bir kadının eşini yemesini meşru görebilir. Zira hayvanlar alemine atıfla insanlar için hırsızlığı, tecavüzü, cinayeti, ensest ilişkiyi dahi ahlaki bulabilir. Oysa böyle yapmıyorlar. İşin gerçeği, bu tür eylemlerin ahlaksızlık olarak nitelendirmek için insan ile hayvan arasında ontolojik statülerinde bir fark olduğunu varsaymak gerekir. Bunu defalarca şey yaptık değil mi? Hayvanla insan arasında bir fark inşa etmiyorsanız ahlak inşa edemezsiniz. Kötülük problemi videosunun sonunda konuşmuştuk bunu. Bilim insanın bilinç sahibi ve zeki olduğunu söyler. Ancak bu insanı üstün bir varlık yapmaya yetmez.